Bugün sizin için Halide Edip Adıvar'ın o çok bilinen eserini, Türk'ün Ateşle İmtihanı'nı konuşacağız. Yani Kurtuluş Savaşı yılları, bin dokuz yüz on sekizden yirmi üçe kadar olan o dönem. Ama nasıl? Olayların tam merkezindeki bir aydının, Halide Edip'in gözünden.
Evet evet, elimizdeki kaynak da zaten Adıvar'ın kendi anıları ve tabii döneme ışık tutan akademik çalışmalar.
Aynen. Amacımız da bu kritik dönemin en çarpıcı, en düşündürücü yönlerini şöyle bir damıtmak aslında.
Kesinlikle bu sadece şey bir tarih kitabı okumak gibi değil, yani işgal altındaki İstanbul'un o kasvetli havasından Anadolu'daki direnişin kalbine gidiyorsunuz. Adıvar'ın yaşadıkları dönemin ruh halini, o zorlukları, umutları anlamak için eşsiz bir pencere sunuyor bize.
O zaman hemen işgal altındaki İstanbul'la başlayalım mı? Mondros Mütarekesi imzalanmış, savaş bitmiş ama şehir işgal altında. Hayat nasıl Türkler için?
Çok zor kaynaklarda da geçiyor. Hani keyfi tutuklamalar, müttefik askerlerinin yarattığı baskı.
Gündelik hayatta bile hissediliyor bu, değil mi? İşte vapurda, tramvayda yaşanan gerginlikler falan. Adıvar'ın anlattığı o biletçi olayı mesela.
Evet evet. Çok küçük düşürücü olaylar yaşanıyor. İşte bu ortamda Adıvar nasıl oluyor da mitinglerde ateşli konuşmalar yapan bir figüre dönüşüyor. Özellikle İzmir'in işgali sonrası.
İzmir'in işgali bir dönüm noktası sanki.
Tam olarak öyle. Adıvar'ın kendi deyimiyle bir milli cinnet hali yaşanıyor. Yani ulusal bir tepki, bir uyanış. Sultanahmet'teki o meşhur mitingde söylediği sözler var ya, milletler dostumuz, hükümetler düşmanımızdır diye. Bu tam o ruh halini yansıtıyor.
Ve baskı artınca da...
Aynen. Baskı o kadar artıyor ki Mart bin dokuz yüz yirmide artık İstanbul'da duramayacaklarını anlıyorlar. Eşi Adnan Adıvar'la birlikte gizlice Anadolu'ya kaçıyorlar.
Bu kaçış da macera filmi gibi zaten.
Kesinlikle. Kılık değiştirmeler, tehlikeli bir yolculuk, Üsküdar'da Özbekler tekkesinde saklanma, bütün bu detaylar bunun sadece fiziksel bir kaçış olmadığını gösteriyor. Bu aynı zamanda İstanbul hükümetinin otoritesinden ve işgal güçlerinden de bir kopuş demek.
Peki Anadolu'ya vardıklarında Ankara yılları nasıl başlıyor? Adıvar orada nasıl bir rol üstleniyor? Çünkü anılardan anladığımız sadece bir gözlemci değil.
Hiç değil. Aktif olarak işin içinde. Yazışmalar yapıyor, tercümelerle uğraşıyor, Kızılay yardımlarına koşuyor, hasta bakıcılık yapıyor.
Hatta cephede rapor tuttuğu bile oluyor. Bir de Anadolu Ajansı'nın kuruluşu var tabii, Yunus Nadi ile birlikte.
Evet, Ankara o sırada yeni bir devletin kuruluş sancılarını yaşıyor ve Adıvar bu sürecin tam merkezinde.
Büyük Millet Meclisi'nin açılışına tanık oluyor, Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa gibi liderlerle çok yakın çalışıyor.
Ama işler sadece dış düşmanla mücadeleyle bitmiyor sanırım. İçeride de sorunlar var.
Olmaz mı? Analdarı bunlara da değiniyor mesela Çerkez Edhem'le yaşanan o gerilimler. Düzenli orduya katılmayı reddediyor ve sonunda karşı tarafa geçiyor.
Evet, o da büyük bir darbe aslında.
Tabii, ya da Bolu, Düzce gibi yerlerde çıkan hilafet yanlısı isyanlar. Bunlar milli mücadelenin ne kadar zorlu koşullarda yürütüldüğünü, içeride de ne büyük sıkıntılar yaşandığını gösteriyor.
Hatta Adıvar'ın kendisi de İstanbul hükümeti tarafından idama mahkum ediliyor, değil mi?
Evet, evet, bu bile riskin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor aslında.
Savaşın bir de insani boyutu var ki, Adıvar'ın anlatımında bu çok güçlü, özellikle Sakarya Savaşı sonrası
O Yunan mezalimine araştırma görevi mesela, geri çekilen ordunun bıraktığı yıkım, insanların hatta hayvanların bile gördüğü zulüm, çok sarsıcı anlatıyor bunları.
ya da cephede şehit düşen Yarbay Nazım'la vedalaşması, siperde naaşının başında. Bunlar savaşı çok daha e, somut kılıyor.
Kesinlikle. Tarihi sadece olaylar ve tarihlerden ibaret olmaktan çıkarıyor.
Belki bir de Uşak'ta esir alınan Yunan generalleriyle Mustafa Kemal Paşa'nın karşılaşmasından bahsedebiliriz. Trikopis ve Dionis'le olan o diyalog.
Aa evet, o an çok sembolik. Mustafa Kemal Paşa'nın General Trikopis'e söylediği o sözler, "Harp bir talih oyunudur general" diyor.
Siz vazifenizi yaptınız, mesuliyet talihten geliyor, müteessir olmayınız.
Aynen. Savaşın o acımasızlığı içinde bile bir tür insaniyet, rakibe karşı bir vakar var o sözlerde. İşte Adıvar'ın tanıklığı bu tür anları yakalıyor.
Bir de kadınların rolü, Fatma Çavuş gibi cephedeki kadınlar veya geride kalanların hikayeleri, Şebben hikayesi mesela.
Evet, Adıvar'ın gözlemleriyle savaşın kadınlar üzerindeki o ağır yükü ve onların gösterdiği direnci de görüyoruz.
Özetle Halide Edip'in Türk'ün Ateşle İmtihanı. Bir ulusun küllerinden doğuşunu çok kişisel, çok canlı ve sarsıcı bir yerden anlatıyor. İşgalin o ağırlığı, kaçışın gerilimi, Ankara'daki kuruluş sancıları, cephenin gerçek yüzü, iç mücadeleler, zafer, hepsi birinci ağızdan, orada yaşamış birinin kaleminden dökülüyor.
Ve bu anılar bize şunu düşündürüyor aslında, tarihin o büyük dönüm noktalarında bir bireyin kişisel tanıklığı ne kadar önemli. Yani resmi tarihin o belki biraz soğuk rakamlarının, olaylarının ötesinde ne anlatır bize bu kişisel deneyimler?
Adıvar'ın bu ateşle imtihanı hem onun kişisel dönüşümü hem de bir milletin dönüşümünün hikayesi sanki.
Kesinlikle. Peki sizce, dinleyicilerimiz için de bir soru olsun bu. Bu tür kişisel anlatılar tarihi anlama biçimimizi nasıl daha derinleştiriyor, nasıl farklılaştırıyor acaba?